Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem. Bugün sizlerle birlikte Build Battle oynayacağız ve bu sefer yanımda Ömer var. Hadi bakalım o zaman neler olacak. Başlasın oyunumuz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi tema seçeceğiz, oylama yapacağız. Bakalım hangi harita çıkacak. Galiba kuş kafes mi? Yok, civciv çıktı. Ömer, civciv yapacağız, yapabiliriz değil mi? Dur.
Ayakları turuncu yün yapalım. Vücudu da sarı olsun işte.
Tamam. Dur bir tane civciv, aynen. Ben sarı yün alıyorum. Turuncu yün alalım. Turuncu yün.
Şunlar olsun işte.
Turuncu yün. Turuncu değil mi? Şöyle dur. Ayağını şöyle.
Tamam işte.
Şöyle mi yapsak? Dur. Bir tık.
Çok büyük bir şey yapmayalım da.
Nasıl, büyük mü oldu sanki?
Yok şu an iyi de.
Dur bekle. Şu tarafa doğru yapalım. Şöyle. Şöyle de bir. Nasıl? Güzel mi şu anda?
Bakalım. Bir gideri var evet. Ama ayakları nereye döndüğü belli değil.
Şöyle değil mi yani? Şöyle dönmüyor mu? Nasıl?
Tamam. Oldu.
Dur. Bir de şimdi
Şu bacak boyunu kısaltsak iyi mi olurdu?
yok, uzun olsun çünkü ayakları birazcık büyük yani. Ayağı birazcık büyük kaçtı buna, o yüzden.
O zaman şu sarıyı şuradan birleştiriyorum ben.
Tamam. Şimdi şöyle bir gövde yapalım buna.
Tamam.
Bunu bir tık daha büyütelim şöyle. Şuraya, tamam. Şimdi bir tık şöyle geriye gelmesi lazım. Buna bir kuyruk eklememiz lazım. Nasıl? Şöyle yapsak.
Aynen, ben bu tarafa doğru uzatayım mı bunu?
Çok aşırı uzatma.
Tamam oldu işte.
Birazcık şey yap. İçine dur, içine şöyle direkt kaplamayalım.
Ha, şöyle oldu.
Biraz zamana tasarruf edelim. Şöyle bir tık biraz yukarı çıkalım ve kafayı yapacağız şimdi. Kafa için şöyle 4 blok kullansak daha iyi olur. Hatta biraz daha büyük olsa çok daha iyi olurdu.
Şu içini kapatayım mı ben bunu?
İçini mi?
Kapattım direkt.
Kapat.
İçini
Heh, kapat öyle. Birazcık şu anda şey durdu.
ne?
Tamam. Şu anda bir dengesizlik mi var desem, bir şey mi var? Dur.
İnsanlar bilmiyorum.
Dur dur dur.
Şuraya
Bacakları çok uzun gibi sanki. O yüzden şurayı bir tık daha büyütelim gövdesine.
bir şey diyeceğim de. Şu kafasını bir yandan biraz daha büyütelim.
Evet.
Çünkü göz nasıl yapacağız biz bunu?
İşte kafayı bir de aynen büyütmemiz lazım.
Tek bir şey. Şu an 4, 5 ya da 7 yapıyoruz. 5.
Dur 7 yapalım çünkü 5 yapsak bir tarafı şey duracak. Fazla blok, bir tarafı az blok duracak. Bak şöyle sağ tarafına ben yok, ne tarafıysa artık o tarafa koydum. Şöyle hatta şöyle benim nasıl yapmışım?
Bu ne? Civcivler.
Şöyle bence güzel oldu şu anda. Heh, koy orayı, o tarafı. Şöyle bir tık da şöyle kafayı büyütelim.
Ah. Oldu. Şimdi kafayı da büyüttüğümüze göre gözleri takalım. Çık. Çık çık.
<laughs> Tatlı oldu aslında, dur. Acaba eşya çerçevesine falan düğme mi koysaydık diyeceğim de dur. Nasıl olur ki acaba, dur. Düğme. Merak ettim hani de. Yok çok küçük oldu. Ne yapsın? Neyse böyle iyi gibi ya.
Ağzını yapabileceğiz mi ağzını?
Ağzı. Dur ha, ağzını ben yapacağım. Dur bir saniye. Aklıma bir fikir geldi. Şöyle gaga yapalım.
Aa, doğru lan, civcivler niye öyle olsun ki, doğru. Kanatlarını yap. Kanatları.
Heh dur bak, kanatlarını da şöyle yapalım. Bak. Bu tarafa gel bir.
Senden. Ya öylesine gidelim.
He yani bence iyi gibi. Dur bir tık daha şöyle büyüsek nasıl duruyor? Çok mu büyük oldu? Ya iyi gibi aslında şu anda.
Ya o hepsini uzat işte ya.
Ah buldum buldum buldum. Bekle, buldum buldum. Şöyle bak ha. Yap. Dur. Heh. Dur dur dur, oraya değil. Şöyle bak. Galiba 6 yap. Nasıl dur? Şuraya hemen bir göz atayım da dur. He 3 2 tamam. Şöyle bir şey sanırım.
Şu kuyruğu bir şey daha büyük. Tabii bizimki birazcık daha ördeğe de benzemiş gibi bir şey var. Her şeye benziyor.
Ördeğe de benziyor gibi de
Yani civciv sonuçta. Civciv işte ya.
<laughs> dur bir tık şey olmuş. Şurada
Kanka kanatlarda eşitsizlik var.
var, çok saçma bir şey oldu şu anda. 1 2 1 çarpı dur bir saniye. Şurada bir hata var çünkü.
Aynı şekilde şöyle.
Dur dur bunu yapmamız lazım hemen, dur. Bir saniye, kanatlar çok saçma duruyor şu anda. Tamam. Şimdi şurası oluyor. Sonra çaprazı oluyor. Bu taraf oluyor.
Tamam.
Bir de şura tarafı kır.
Şöyle yap.
Dur. Sonra böyle geliyor.
Dur, nasıl oldu? Bir tık da şöyle büyüyor.
Bakalım. Kanka 50 saniye var. Az yandan büyüttün mü tamam işte.
Dur şu tarafa bakayım bir de. Şu tarafı kırık. Tamam dur dur anladım. Şu tarafı kırık. Tamam. Bence şöyle bir şey ama dur. Oldu gibi sanki kolu uzun oldu birazcık daha.
Kafasına saç gibi bir şey yapmaya çalıştım, olmadı. <laughs> Tüyleri olur ya.
Boş ver saçı ya, dur. Şu bir tık daha kalın olsa diyeceğim. Saçma mı gözüküyor? Yok, bir tık daha şöyle kalın yapayım.
8.
Ya bence oldu gibi birazcık şey oldu ama. Dur. Çok kafası.
Birinciliği hak eden bir.
<laughs> Ben bilmiyorum, emin değilim.
Birinciliği hak eden.
Biraz kafası öne doğru bakıyor gibi ama. Dur diğerlerine bakalım. Belki diğerleri kötüdür. Evet, bu küvette yapmaya çalışmış da yarım kalmış.
Bunun
Böyle kafası mafası anlamadım. Bence bu kötü birazcık ya.
Galin bebek yapmış. <clears throat>
Evet, bu kuyruğu çok kısa, ayakları çok. Yok ya, bu da kötü bence gerçekten.
Bu civciv mi? <laughs>
Yani aynen oturmuş sanki ayağı falan. Evet, biri çim üzerinde yapmış. Ender Pearl gözüm yaptı cidden şey. Bu ne? Ender incisi yani.
Bu İnsana benzeyen civciv olmuş ya.
Ya ya <laughs> aynen kötü biraz. Bu
Bu sarı tavuk yap, papayas yapmış bu. Tebrik ederim.
işte bu da nasıl yani?
Tavuk yapmış oğlum bu.
Yani çok abi niye ruh kumu koydun yere?
Olmamış. El yap.
Ve bunda saçı maçı da <laughs> garip olmuş. Ya bir kötü ya. Ben anlamadım. Bu nasıl? Abi yani şunu ne alaka yani, ne?
Tam gereksiz.
Civciv yapamayacağını anlamışlar herhalde, saçma sapan bir şeyler yapmışlar. Evet, eve de bir ev yapmışlar. Gerçekten çok zeki arkadaşlarımızı. Bu da evet mükemmel gerçekten.
Ne yazdığını bile okuyamadım.
Ben de okuyamadım. Ha ve işte efsanevi olan bizim Ömer'le yapımız.
Evet işte o.
Aa bak şuraya bir tık daha sarı sarı koyabilirmişiz aslında. Şöyle şöyle. Her neyse.
Çok iyi lan.
Güzel ama güzel oldu ya.
Heyecanlar.
Bu ne?
Hayır bana inan, yorumlar çok süper.
Yani bu kötü. Oha, gözü arkadan da çıkıyor bak, gerçekten çok kötü, gel.
Gördün mü?
Onu, bu ördeğin nasıl bir boynu var ya?
Yarı piksel art yapmış adam. Aha kazandık. Yo, işte bu kadar. Oha kazandık. Abi zaten çok güzel olmuştu. Çok güzel. Of kazandık.
Aynen bayağı çok.
Oo. Var ya çok mutlu oldum şu anda. Ömer <laughs>
<chuckles> Ben de yani bir adam ama hayır, inan bana yorumlar çok güzeldi aşağıdaki.
evet. Evet. Neyse arkadaşlar o zaman güzel bir şekilde kazandık bu videoyu da. O zaman kendinize iyi bakın. Şöyle bir parkur yapıyoruz. O zaman görüşürüz.